Sizce en saçma gelenek hangisidir?
Bence en saçma gelenek, ben de yaşadım. Gelinlerin gelin olurken kuşaklar, kırmızı kuşak bağlanıyor ya. O bana çok saçma geliyor. Bence gereksiz bir gelenek.
Kuşak bağlamak.
Bu Türkiye genelinde sağdıç gecelerinde insanların sırtına sırtına vuruyorlar ya, bir de dövüyorlar oyun adı altında. Çok aptalca bir gelenek. Yani şiddet.
Kuşak bağlamaktır. Ondan sonra çocuklar yürürken hani çocuklar kovalayıp yakalamaktır. Hani bu yeni çocuk yürüyor ya. Hani bu gelenekler, ondan sonra süt parasıdır.
Bir başlık parası, iki kız tarafı.
Kan davasıdır.
Bütün hesabı ödemek saçmalıktır.
Türkiye'de en saçma gelenek geleneklerin sulandırılması, örf ve adetlerin sulandırılması, güncellenmemesi, günümüz koşullarına, çağdaş uygar hayata güncellenmemesi, din, siyaset, örfler, adetler, evlilikler, askerlik gibi konular güncellenmemesi en saçma hareketlerdir.